Dırın dırın. Bir gün yoldan geçtim.
Bir gün yoldan e, bir geçiyordum ki tam baktım Küçükçekmece'deyim. E, o gün de sabahlıyoruz işte.
Ha.
<laughs> Ben konuya gireyim neyse.
<laughs>
Şu Beste Hanım, e, sana cewap vermiyorum Face'ten, zaten engelledim seni. Saçma saçma davranışlarından kurtul artık. Seni sevdiğim yok. Senin hiçbir şeyini istemiyorum artık ve <laughs> fasulye de kendini nimetten sanırmış zaten. Ki senin kendini sandığın gibi. Ee, o geceyi anlatmamı ister misin? Ya da dur anlatayım birazcık ya. Ee, zaten bu konuşmanın üstüne o fotoğrafı koyacağım. Ee, bir gece sabahlıyoruz gene. Böyle her zamanki her zaman her haftaki gibi tabii. Ben mesela o bana işte bir, bir birkaç arkadaş daha böyle. Küçükçekmece'de bir evdeyiz. O gün kafam bozuk. İşte on bir bakka, on bir, <laughs> on bir bardak sek vodka içtim. Kafam kafayı bulmuşum. <clears throat> Bana aşkım, canım, cicim, kocam diyen, yatağa girince yavşayan kadın ayrı bir çekyatta oturuyor ve kardeşim dediğim Obenay, ki o gün de ilk kez gördüğüm Obenay. Ee, tabii özelden konuşmuşluğumuz var da hani çok da samimi değiliz. Ee, Obenay çok böyle cana yakın bir insan. Hani dıştan görüldüğü gibi, gibi biri değil. Belki delikanlı kız işte, daha ne diyebilirim ki onun hakkında. Şimdi onun övünmek gibi olmasın. Ben konuma döneyim. <clears throat> Ee, o gün içiyorum tabii. Kafa bozuk, kusuyorum falan. O Obenay en önde davranıyor tabii herkesten önce. Sonra elimi yüzümü yıkayıp yatağa yatırıyorlar. Ee, bana kocam diyen insan e, o an Erhan diye bir, artık insan demiyorum ben ona. Erhan diye bir Kamil'le e, oynaşıyorlar böyle, tamam mı? Hani kaynaşıyorlar. Sabah bak sabah, akşam sevgilimle girdiğim yerden, ki birbirimizi ölümüne seviyoruz. Ki, yani en azından lafta böyle. Sabah hiç tanımamış gibi çıkıyoruz o evden. Bir de gelmiş bana Face'te cartla curtla bana adamlığı savunuyor. Ya böyle bir şey olamaz ya. Hani bunları söylerken bir dön kendi yaptıklarına bak. Ya geçen sefer de en son bunu affettiğim zaman da bir çocukla buluşmuş. Çocukla ben Face'te şey M S N'de konuşuyorum. Tabii çocuk ya olan bir tane anlatıyor bana. Bu da diyor ki yok diyor öyle bir şey. Gidiyor bir de o bana yalvarıyor. Kanka diyor söyleme Mustafa'ya falan. Yani bunlar çocukça şeyler. Ben onu zaten çocuk olarak görüyorum. Zaten yaşının küçük olduğunu duyunca çok bir çok yani soğumuştum bayağı. Ve e, bu ses kaydını çekmemin nedeni de şu. Hala arkamdan konuşuyor. Bak Beste, bak Seda, arkamdan konuşmayı kes. Tamam mı? Yoluna bak. Ben kimseyle doğru düzgün çıkmıyorum. Senden önce altı buçuk ay kimseyle çıkmadım. Mal mal cümleler kullanıp mal mal durumlar paylaşma. Bak sana yorumda da siktir git dedim. Şimdi de siktir git diyorum. Siktir git, benimle uğraşma. Bu kaydı dinlediğin zaman da eğer ananın kızıysan cewap vermezsin. Tamam mı? Siktir git.